Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız?
Merhaba arkadaşlar.
Yağmur söylesin.
Minecraft oynayacağız.
Son oyuncu. Arkadaşlar videoyu beğenip like atarsanız seviniriz. Bir de Yağmur her video söylediğim bir şey vardır.
Abone olup o küçük zil işaretini basarsanız seviniriz arkadaşlar. Ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp bizi söyleyebilirsiniz. Eğer arkadaşlar
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Yağmur söylesin.
Arkadaşlar eğer abone olup bildirimleri açarsanız her yeni bir video attığımızda o videoda haberdar olabilirsiniz. Söylesin.
Arkadaşlar bu, bu kanal Yağmur'la bizim olabilir yani, ben öyle düşünüyorum, değil mi Yağmur?
Evet.
Belki beraber video atarız, belki ben tek atarım.
Hı hı.
Ama şu anlık benim kanalım. Düşünce içerisindeyim.
Bu arada arkadaşlar benim kuzenim var. Ee, onun kanalı olacak bir tane.
Hangi? Kim?
Frank Çıkar.
Ha, İslam kardeşim.
Evet. Ee, o onunla birlikte ilk videomuz Frank çıkartana kadar çakıl taşı yiyeceğiz arkadaşlar. Ee, e, Kuzenler T V olacak adı. Daha açm.
Aş aşağı linkini koyarım ben.
Evet arkadaşlar. Ee, daha açmadık ama açı, açmayı düşünüyoruz. Böyle eğlence videoları, oyuncak videoları, böyle Brawl Stars, Minecraft videoları falan çekeceğiz. Arada sırada yanımızda Ejderha Gaming de olabilir belki.
Ejderhaların kralıyım ben.
Evet, Ejderhaların kralı.
Bu arada
Ejderhaların kralında bir like gelmez mi? Bence gelir.
bence de gelir. Size güveniyoruz arkadaşlar.
Evet, size güveniyoruz. Bizi bir milyon, beş milyon yapacaksınız.
Yani o kadar da değil olmaz ama yani
Yani bir yıl içerisinde, beş yıl içerisinde olabilir belki. Olur ya.
iki yıl olur.
Evet.
Bu adam ya trollüyor.
İbo canı nasıl ya?
Şunu öldür. İşte.
Bir şeyler atıyor kendinden. Hop biz aldık. Hop biz aldık.
Kardeşim her kişiye güvenmeyeceksin. Dur bir.
İbo. Ha.
Neyse ikinci partimize geçelim. Arkadaşlar ikinci partimize geldik. Yağmur, böyle söyleyeceğim bir şey var mı videoya?
Tabii ki de ne var?
Ha?
Like atmayı unutmayın.
Ne yapsınlar, büyük, biraz büyük söyle yani bağırarak.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. <laughs> Atacak.
Yanlış.
Bu arada arkadaşlar e, yatak kırmaca oyununu oynamamızı istiyorsanız ya yorumlara yazın ya da ya like atın.
Bed Wars. Bed Wars'tı onu sen.
Ya ben ona yatak kırmaca diyorum. Öyle anlamazlar Bed Wars, Bed Wars. At onu aşağı, at onu aşağı, at onu aşağı.
Adam sekmedi ki. İnternet sorununa bak adamın. Efe Pro internetin kötü. Neyse üçüncü parta geçelim. Arkadaşlar üçüncü parttan geldik. Bu arada ses gelirse sandalyeden geliyor valla. Çünkü sandalye çok kötü arkadaşlar. Bakın şu oyuncu koltuğu bile yok. Neyse aşağıda mail linki var. Abone olun. Bir de kimin linki var?
Bir güzellik yapın da abone olun arkadaşlar. Değil mi?
Aynen. Bu arada bir bazıları bana ne diyor?
Hilecisin sen diyor.
Aynen. Bunları
Arkadaşlar biz hileci değiliz.
ama bazı bazı YouTuber'lar diyor ki mesela ben çok iyi oynuyorum falan diyorlar ama aslında şey hile falan açıyorlar.
Biz buna... Evet arkadaşlar, onlara inanmayın.
Öyle kazanan.
Siz zombiyi bir uçurak.
Of kanka bana gelme.
Bazı arkadaşlar oyunlarda e, hile açmayın lütfen. Hile açarak kendinizi güçlü sanmayın. Aslında kendiniz oynamanız gerekiyor. Hile açmamanız gerekiyor.
Mesela kötü oynuyorsanız her gün oynayın oyunu böyle yarım saat falan oynayın her gün. İyi oynarsınız değil mi yani?
Evet ama kendinizi çok fazla da kaptırmayın.
Hile falan açmayın. Hileyle güzel oynayamazsınız.
Hı hı. Kendinizi geliştiremezsiniz.
Aynen. Buradan da cevabınız olsun. Cevabımız olsun.
Arkadaşlar bazı YouTuber'lar dediğimiz gibi hile açıyor, onlara inanmayın. Biz örnek vermek istemiyoruz şu an.
Video kaldırılır belki.
Evet.
Yoksa şu an örnek vermiştim ben.
Hı hı.
Bir de isim vermeyeyim şimdi yani.
Hı hı.
Yani siz bunlara inanmayın. Bir de siz de hile falan açmayın.
Arkadaşlar hem Ejderha Gaming'e abone olun hem de Kuzenler T V'ye, ama şu anda Kuzenler T V olmadığı için daha video yok ama sadece kanalımız var ama daha video yok.
Daha video yok.
Ama olacak inşallah.
Adamların laga bak be.
İbo şu an senin ölmemen gerekiyor. Neden söyleyeyim, o kadar da güzel eşyalar falan var ki. Yani.
Arkadaşlar arkadan annemin sesi gelirse kusura bakmayın. <laughs>
Arkadaşlar bu arada hangi oyunu oynamamızı istediğiniz, oynamamızı isterseniz mesela mesela ben bu oyunu çok seviyorum, lütfen bu bu oyundan bir tane video yapar mısınız derseniz tabii ki de yaparız.
Aynen. Efendim Yağmur. Sessiz söyle.
Başlayalım mı?
Bu arada önceki part kazandım. Gördün mü Yağmur bilmiyorum.
Evet gördüm ben. Böyle rengarenk çok güzel oldu. <laughs> Adamın yüzü çok komik.
Dediğimiz gibi hileyle maç kazanamazsınız.
Hileyle maç kazanılmaz.
Kazansanız da oynamanızı geliştiremezsiniz. Öldüm. Neyse sorun değil. Lobiye gidip videomuzu bitirelim.
Evet. Arkadaşlar bu arada görevli İbo'ya görev söyleyeceğim. Eğer onu yapamazsa ceza yapacak ama cezaları siz belirleyeceksiniz.
Aynen.
Evet.
Yoruma yazın arkadaşlar.
Evet.
Lütfen bak.
Şu an yorumlarda sizi bekliyoruz. Hadi o zaman bugünlük bu kadardı. Bay bay.
Bye.